Spectral Gaming TV ekranlarından herkese selam. Bugün Sniper Ghost Warrior'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ajan Rodriguez bize ihanet etti ve o hain iti yakalamaya ormanın derinliklerine doğru bir gerilla çetesiyle birlikte gidiyorduk. İntikamımızı alacağız, tutuklamak yok, kafasını sıkacağız. Devam. Tankın üzerindeyiz. Bir haini yakala diyor. Abi ben yakalamayacağım. Ben kafasına sıkacağım onu. Yani oyun izin verirse tabii. Yok öyle ihanet edip kaçmak. Sen ihanet edeceksin. Elimizdeki belgeleri alacaksın. Sonra kaçacaksın. Yok öyle yağma. Arkamızda da biri var lan. Lan neyse. Dönemiyorum, dönemiyorum. Neyse sıkamadı zaten daha. Yo sıkıyor da önemli değil o kadar. Kafamız geçti mi? Geçti. Neredeler? Kaçırdık neyse. Gidelim bakalım. Aslında yanlış söyledim. Sanırım bu bir direniş. Gerillalara karşı savaşan bir direniş de olabilir. Evet, tekrar nişancı modundayız. Ne geri doğru? Ha lan. Ettim. Ettim. Lan nasıl kaçtı? Ettim oğlum lan. Ama başlarım ha işin içine böyle. Dur. Varil tamam.
Ettim. Şimdi oldu mu? Ha okey tamam. Kafana sıkamadım lan senin ben. Kafana sıkacağım lan senin ben. Neyi Ha. Bu arada sanırım... Yo. Gitmem gerekiyor sanırım. Evet, gitmem gerekiyor muhtemelen. Bir görev bildirimi gelmediği için hemen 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 hemen. Sen nereden çıktın be arkadaşım ya? Bak onu kaçırmışız. Gel gel gel. Gel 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 itin evladı gel.
It's over. Give me the disc. Don't try anything.
Diski ver lan.
Calm down. Just calm down, okay?
Biraz gaza geldim.
Here. Now step the fuck back! Do it!
Oğlum köprünün atlaması izin verme onun.
Yours.
Geberdi ha. Ben kendi elimle sıkmak istiyordum. Niye sinematik sıktırdı ya? Neyse abi. <laughs> Bir önceki bölümde aslında şey yapsak olurmuş. Devam.
Agent Rodriguez is dead and the data is secure. After analyzing the intelligence, it was discovered the files are incomplete. El Tejon pointed out an enemy camp where the rest of the data is held. After O'Neill's recovery, the Alpha 9 sniper spotter team is on this mission together again.
O'Neill iyileşmiş. Görev nedir?
We're here. I'll get a spot, guide you through the base. Stay low and don't get compromised. There's a small army of hostiles down there.
Yine bir kampa sızma.
It's good to be working with you again.
Yeah, man. Good to see you too.
Kampa gizlice sızacağız. Neredesin? Sen beni koruyacaksın. Ben sızacağım.
In position.
Tamam.
I have a visual of most of the camp from here. If you're forced to engage any hostile on your path, make it swift and deadly. One shot, one kill.
Okey. Tamam. One shot one kill. Şimdi aksiyonun içinden çıktık. Bir anda aksiyona girdik. Bir anda aksiyondan çıktık. Şimdi sakin sakin devam.
Gizli gizli ilerlememiz gerektiğinden dolayı da
You see that guard tower in front of you? Go in through there. Eliminate the tango before proceeding.
nabızı biraz dengeleyip kafasını sıkalım şöyle.
Nice kill.
Burada neyse dur bakalım.
Hit the ground and crawl under the tower.
Gerek yok görünmeye.
Move through the building. You'll be all clear on the outside, but you'll need to be razor sharp on the inside.
Tamam, iç bende, sen dışı kontrol et. Yeterli. Şöyle iç kontrol ederim ben.
Don't even think about engaging.
Son un montón de parásitos cobardes delante. Me ha fallado a mí y al general Vázquez. Qué asco que hayan dejado entrar a esos yanquis huevones en el país. A hacernos huir y a matarnos. Una cosa es cierta. Si no contraatacamos y recuperamos terreno, no solo caeré.
We got two tangos right outside this hut. Choose your target and I'll take out the other one.
Me llevaré conmigo a todos.
Good work.
¿Cómo se atreven?
Now, move up to that rooftop.
İkisini de ben indirdim ama hadi neyse.
De repente todos tienen miedo y los burlan como niños. Son una vergüenza para este gobierno. Han deshonrado al general y a mí. Es la última. La próxima que hagamos será la última.
Merdivenler varsa niye adamlar olmasın değil mi? Ya aşağı mı ineceğim?
Eso es. Si alguno la pone, agarro esta pistola y le meto dos malditas balas en su cabeza llena de mierda.
Exit the building from the east.
¿Me comprenden?
Çıkayım.
No me obliguen a martillar la pistola y apuntarla a sus putas cabezas. Porque lo haré.
Birbirine küfür ediyor galiba, bilmiyorum. Hararetli hararetli.
Keep away from the windows.
Tiraré a una soga, los enterraré y se los daré de comer a los gusanos que se agarraron
Hararetli hararetli tartışıyor, öyle bir tartışıyor ki. Birbirine ya küfür ediyor ya bir şey yapıyor yani. Ne bu lan labirent gibi anasını sattığımın binası. Bıçakla öldüreyim dedim.
Get behind these silos. Enemy vehicles incoming through the north gate. Stay low.
Geçsin abi onlar.
Clear to proceed.
Değil. Şu kuleyi indirmemiz lazım. Bizi görürse sıkıntı olur.
Go Underneath the pipeline.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Clear your path before proceeding. Well, hello there. That big fish in that can looks familiar. Hold.
Tamam.
Report to base. Stay low.
Kanka ben bir şuraya bir koşturayım. Hayır.
Take advantage of this opportunity. Move in. Be advised, if we engage, it will blow our cover.
Lan herifi görmedim iyi mi ya?
Over.
Negative. Repeat, that's a negative. The orders are to only retrieve the documents and evacuate from the area.
Dur öleyim ben en iyisi. Bu sefer bilerek öleceğim. Çünkü hani bayağı bir sıkıntıya soktum ben görevi. O iyi olmadı orada. Zaten yakın bir yerden başlayacak aynen.
Coming to the north gate. Stay low.
Ben yine ama şu arkadaşı bir indiririm. Bak buradan o mermi giderken aşağıdakini de görebilirmişim.
Nice.
Ben görmedim.
Clear to proceed.
Alarma geçirmek istemiyorum. Bilerek öldüm bu sefer.
Go underneath the pipeline.
Boru yolunun altından gidiyorum zaten. Dur lan dur. Onu da kafaya sıktım.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Well, hello there. That big fish in that can looks familiar. Hold. One report to base. Stay low.
Kamptaki bir... Ne oldu lan?
LA 2. Looks like our old friend Ernesto Salazar's in the camp. You want us to take advantage of this opportunity, move in. Be advised, if we engage, it will blow our cover. Should we proceed? Over.
Negative. Repeat, negative.
Bir daha öleceğim. Dur dur. Bu sefer son. Bir daha öleceğim. Dur. Bir dakika abi ben anlamadım yani.
Vehicles incoming to the north gate.
Koş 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 koş. Şunu bir indireyim. Beni orada biri gördü. Ben boru yolunun altından git diyor bana. Ben karşıya geçmeye çalışıyorum. Hata da bende anasını satayım ya. Ama bak boru yolunun altından gidersem
Underneath the pipeline.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Well, hello there. That big fish in that can looks familiar. Hold. One report to base. Stay low.
¿Cómo no lo llamarías
LA 2. Looks like our old friend Ernesto Salazar's in the camp.
Ernesto Salazar bu kamptaymış. Onu da okuyamadım yani.
This opportunity, move in. Be advised, if we engage, it will blow our cover. Should we proceed? Over.
Negative. Repeat, that's a negative. The orders are to only retrieve the documents and evacuate from the area.
Şöyle
Now that we finally know where the bastard is, we'll keep track of him from a distance. Believe me, he'll be dealt with accordingly soon.
bir şey söyleyeyim mi? Ben bu borunun altına giremiyorum. Girdirtmiyor beni borunun altına. O yüzden şunun altından girebilir miyim? Girebilirim. Güzel. Biraz şöyle hafif hafif.
Ha. Gittim. Bak Boryo'nun altından gittim O'Neill, oldu mu? Beni görmeden abi bunlar. Beni kimin gördüğünü de anlasam. Bak şurada da var. Biri sanki yok. Şuradan biri görüyor beni ya galiba. Bak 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 bak. Bu görüyormuş abi herhalde yani. Ya da alarmın ötmesi gerekiyor olabilir mi? Yok tamam, ötmedi bu sefer.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Vasquez'den bahsediyorlar yine.
Diablos, sí. Qué suerte tiene el general.
Şöyle sakin sakin gidelim abi.
Yo no lo llamaría suerte. Es lo que tienen el poder y el dinero. En esas aguas yo no me metería. Te aconsejo que tú tampoco. Quizá tengas razón. Qué buen tiempo hace. Sí, muy bueno. ¿Tienes el paquete?
Çömeleceğim yani sürüneceğim yine.
Sí, lo recogí ayer. Bien. Sabes qué hacer, ¿no? Ah, me las arreglaré, creo.
Gözüm. Kayıt aldık bir tane daha.
Let 'em pass, then go through the building at 9 o'clock.
Sessiz sessiz. Çok hızlı geçti. Son 9 yönünde ne? Ha, kulübeye mi gireceğim? Aynen. Kulübe kapalı ama. Neyse onlar bir geçsin bakayım. Bak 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 orada şeyler, şöyle kulübeye gireceğim aynen.
Stay low and keep away from the windows.
Oğlum bana mı sıkıyorlar dedim ya. Pencerelerden uzağım, alçağım. Hiçbir sıkıntı sorun yok.
Do not engage enemy troops. Go around the shooting range. We're almost there. Go through the hole in the fence.
Tamam, sıkıntı yok. Söylemesem ben buradan geçmeyi bilmiyordum değil mi? Biliyor musun O'Neill? Ben öyle bir eğitim almadım.
Doing good. About 70 meters, 11 o'clock.
Tamam anlaşıldı. Çatılara şöyle bakalım, çatılara da yani şeylerin, boruların tepelerine. Sağa sola dikkat.
Careful now. There's a guard patrolling the building perimeter. Once he goes around the corner, you go in.
Allah kahretmesin, neredeyse böyle görülüyorduk. Ayağa kalktım yanlışlıkla.
Ulan bir an mikrofonumu kapalı unuttum zannettim ya. Aklım gitti.
Grab the dots. Time for you to get out of here.
Aldım. Al ben.
Get yourself to that silo.
Gergin müzikler başladı yine. Gergin gergin müzikler başladı yine.
Hostile at silo number 3, 3 o'clock.
Saat 3'te mi?
Take him out.
Kaldıralım abi. Kaldırmakla çok indirdik ama.
I shoot.
Yani yanlış çevirmişsiniz. Ortadan kaldır dediyse o görmedim orayı. Ortadan diye bir kelime görmediğim için hani. Bir tane daha mı var? Bak, tam karşımda haritadan görüyorum ben.
Head to the other side of these pines and stay low. Do not engage.
Y ella dice, hoy no, ya estoy ocupada. Y yo le digo, vamos, nena, ya solo te ocupo yo. ¿Te imaginas la cara que puso?
Nice and slow.
Beni
¿Cómo te tiraría? ¿Quién te digo?
abi tepeye bakmıyor diyeceğim. Tamam hani hadi tepeye bakmıyor da.
Tiene una hermana. Deberías traerla por aquí un día.
Tabi bilmem neresinden görüyor. Borunun tepesinde yürüyorum, beni görmüyor bak.
¿Qué me dices?
Çömelmiş yürüyorum.
Trato hecho.
Şurada olsam beni görür ama hani orada böyle bir lan rüzgar estiriyor demez yani. Neyse. Sıkıntı yok, görünmeyelim zaten de. Görsün istediğimden değil. Mantığını anlayamadım oyunun yani. Bu benim 3. oynayışım.
Jump down to that roof.
Atlayayım.
And out the way you came in, under the tower.
Tamam olur dur. Tamam bunun şeyinden geçecekmişiz. Güzel. Hallettik abi, güzel. Güzel güzel. Hallettik.
The data is secured and is being decrypted by intelligence, while in the enemy camp, the team had spotted Ernesto Salazar, General Vasquez's trusted advisor.
Ernesto Salazar General Vasquez'in güvenilir danışmanı imiş.
Eliminating him would weaken the enemy's morale.
Onu öldürecek.
Razor 6-4 and Alpha 9 are sent on a mission to sneak through hostile territory, reach the position codenamed Overview 28, and assassinate Ernesto Salazar.
Tamam. Ne oldu? Bir şey oldu ama. Bak hata yapıp çökersen gel abi küfür ederim ya.
Olmayacak şey oldu. Harbi oyun dondu şu anda. Dur bakayım. Abi neyse tamam, oyun dondu. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Kaldığımız yerden tekrar devam edelim. Şimdi dondu. Video bitireyim, tekrar başlatıp birleştirmeyeyim. İki farklı bölüm olarak yapalım bu görevi de yani. Gerçi görev bitti zaten. Şimdi Salazar'ı öldürmeye gideceğiz ama Alt F4 çekeceğim. Çünkü bir daha oynatırsa bir de görevi bana ben sinirleneceğim çünkü. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için değerli. Kanala abone olursanız büyük bir destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın.